Kapılar ne kadar korkunç olabilir sence ya?
Seni hiç alakadar etmez.
Aynen ya.
Yani bu kadar korkunç olması da bir tuhaf. Herkes buna korkunç falan diyor. Çok,
Vay canına!
çok saçma.
Aynen.
Gel ya asansöre binelim de.
Aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ben girmedim. Berkant girecek. Hadi başla. Videoya başlayalım. Patates Bey başla video.
Başladık zaten.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Bu oyuna korkunç diyorlar.
Bana ne amına koyayım?
Ya o av yani kapılar var sadece. Hadi başlayalım.
İlk sefer oynuyoruz. Sizlerle birlikte deneyeceğiz. Bu oyuna korkunç diyorlar. Ben Yok ya.
Yok ya.
Evet.
Bence korkunç olmamalı. Şöyle bir asansörden ve kapıdan ne olur?
Ee, bunu arkada, birazcık arkadaşım oynamış ama. Şimdi bu kapılar var. Bir dakika gel gel yanıma gel.
Ne oldu? Ee, burada ateş var. Kesin içine gireceğiz. Yo.
Bak bak burada bir tanesi böyle kargolar var.
Tipsiz. Tipsize bak.
Kargoların içinde bir şey olabilir belki. Gel gel.
Gel bakalım.
Yok. Aa burada bir tane anahtar var.
Aa şurada anahtar var.
Bir dakika zili çalırsak olur belki.
Vay canına!
Yok. Yok.
Aa burada eğilme yeri var bak.
Ha, evet eğilme yeri varmış.
Nasıl alıyoruz? Ha şu tuşlamış arkadaşlar.
He, şu tuşa basıyormuşuz arkadaşlar.
Ne diyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Ha basılı tutacağız.
Basılı tutacağız. Basılı tutacağız. Tamam birinci bölümü yaptık.
Tamam açtık.
Bu oyunu kaybedersek dur, durdurup tekrar yapacağız.
Bana ne amına koyayım?
Bekle lan beni bekle. Korkuyor.
Arkadaşlar gidiyoruz şu an.
Bekle.
Kilitli bir yer yok çünkü.
Ee, bir dakika bu dolaplarda bir şey var mı? Oo bak animasyon çok güzel.
Aa aynen. Demek ki bu oyunda canavarlar var ki korkuyorlar ve ee,
Oğlum canavarlar ne kadar korkunç olabilir? Canavar diye bir şey yok. Kendine gel oğlum.
bence de ya. Biz gidiyoruz şu an normal. Hiç hiçbir şey yok.
Kaçı? Bir dakika bu oyunda bölümler var. Mesela bak burada beşinci bölüm.
Aa kapkaranlık oldu.
Bak burada.
Aynen bak altıncı bölüm. Bak yedi.
Ee, böyle böyle gidecek mi? Bir dakika burada bir şeyler var. Bakalım. Bakalım.
Aa bak burada kütüphaneli bir yer var.
Aa çakmak buldum. Çakmak buldum. Çakmak.
Dur ben de geliyorum.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ee,
Aa çekmeceler var. Nasıl alıyoruz?
Seni hiç alakadar etmez.
ha böyle alıyormuşuz.
Nasıl alıyoruz?
Seni hiç alakadar etmez.
Yan yanayız da ben göremiyorum nasıl alacağımızı. Nasıl alıyoruz?
Yok yok. A- alınmıyor ya, alınmıyor.
Sen nasıl aldın eline çakmağı?
Seni hiç alakadar etmez.
Ee, önüne gelmişti çakmağın önü. Hadi çakmağımın süresi bitiyor benim. Ben biraz bek. Gel buraya da bak, burada labirent var. Bizi öldürecek belki başkası. Ee, yapboz gibi bir şey var burada.
Evet. Evet bak burada şartel var.
Bana ne amına koyayım?
İndireyim bakayım.
Şarteli çekince ne olacak?
Aha burası açıldı burası.
Aa, kapı açıldı. sekizinci numara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı
O Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya.
Aşağı ineceğiz demek ki.
ineceğim ben.
Çünkü şurada numaralı kapı yok. Bizim amacımız numaralı kapıları bitirmek herhalde.
He, burada.
Bismillah. Aa, oha bomboş oda.
Ee...
Bana ne amına koyayım?
Bak her yerde kapı var ama odada kilitli aynen.
Aa, o da kilitliymiş.
Bana ne amına koyayım?
Demek ki şuradaki kapılara bakacağız.
Evet. Maymun.
Ee, sen bak vallahi ben de başka odalara bakıyorum.
Burada bir şey var mı?
Sen oralara bak, ben de buraya bakıyorum.
Para var. Bir sürü. Aa, buldum.
Bana ne amına koyayım?
Buldun mu?
Buldum buldum.
Ha tamam aç.
Arkadaşlar e, açıklamaya oyun dünyasının e, kanalını göstereceğim. Ona da kanalına abone olun lütfen.
Evet arkadaşlar ben de doğru çekebilirim. Siz Berkant'ı beğenirsiniz.
Takma adım bu arada Berkant.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa, bu ne lan?
Ha, arkamızı döneceğiz ona. Bakmayacağız herhalde.
Bakma bakma bakma.
Aa, bakmayınca da bakmaman lazım.
Bir dakika dur dur. Aa, bakmıyoruz.
Bana ne amına koyayım?
Bir dakika, bakmıyoruz bakmıyoruz bakmıyoruz.
Bakınca canın gidiyor. Berkant'ın canı gitti. Arkadaşlar ben takma adını kullanacağım.
Bana ne amına koyayım?
Takma adım ben.
Gerçek adını kullanmak istiyorum. Aa!
Look at me diye bir şey var.
İşte ben yaptım onu. Göze yaklaşınca gözü öldürdüm.
Ne oldu bu? Yok ya.
Göze değince öldürüyoruz.
Aa, güzel. Bekle beni bekle.
Allah'ım. Işıklar açıp kapanıyor.
Beni bekle. Işıklar açık kapanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi geldiler abi.
Bismillah.
Aa arkadaşlar ben öldüm.
Ee, no.
Bana ne amına koyayım?
Videoyu durdurup biz size geri buraya geleceğiz.
Oğlum devam ediyoruz oyuna. Oyuna, oyuna. Kalk bak çakmakla sana yakarım.
Dur, kaçıncı bölümdeyiz? O bölüme gelip arkadaşlardan devam edelim.
Ee, on dört.
Kaçıncı bölümde? Biz on üçe gelelim. Videoyu başlatacağız.
on dört. on üçe gelelim.
Ha, on üçe gelelim.
Videoyu başlatacağız.
Bana ne amına koyayım?
Videoyu başlatacağız arkadaşlar.
Asansöre bindik. Kaç kaç numaraya gideceğiz oğlum?
Bana ne amına koyayım?
Seni hiç alakadar etmez.
Oteldeyiz zaten. Otellerde falan öyle yerler.
Ay, ha, on üç numaraydı değil mi?
Ya biz on üç numara bizim e, oraya kiraladık biz.
Aynen, orada öldük ve kiraladık.
<laughs>
Uyuduk orada biraz. Kim uyudu, ben uyudum.
E, buraya basıyorduk değil mi? Ha, buraya basınca ne oluyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Ha, burada fiyat falan bir şeyler var.
Ha tamam anladım. Ha, ben bura, buraları anladık biz artık.
Aynen, buraları anladık.
Bana ne amına koyayım?
Buradan gideceğiz. Sen kapıda dur, ben anahtarı aldım zaten. Aa, alamamışım. Sen al.
Aç, açıyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bu arada Doors'un ikinci bölümüne Patates Bey de çekebilir, ben de çekebilirim.
Devam gel. Evet.
Aa, karanlık.
Evet, devamı için e, yani Doors'un ikinci bölümünü cidden çekeceğim.
Bana ne amına koyayım?
Ama onun için bir miktar lazım gerçekten.
Evet.
Bir beş like alayım.
Aynen.
Ondan sonra on like'a çek çıkartırım.
Aynen. Ben vallahi sallamadan gidiyorum.
Bana ne amına koyayım?
Bu ne? Sesi duydum.
Aynen.
Tamam. Sıkıntı yok.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir.
Anahtar var, anahtar. Anahtar.
Uzaklaşma. Arkadaşlar ben sesi açıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Neden?
Çakmak buldum bir tane.
Bana ne amına koyayım?
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü oyunda bir tane canavar vardı az önce. Ben ona öldüm. İşte onun sesini duymamız lazım. Neden? Çünkü ben onun sesini duyamam.
Gel gel.
Görmezsen. Aa bak, burada kilit açılmış.
Vay canına!
Sen mi açtın?
Seni hiç alakadar etmez.
Evet ben açtım.
Tamam, koş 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 koş.
<laughs> Aa, buraya da çıkıp yatakların altına da girebiliyormuşuz. Çok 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 şey.
Bana ne amına koyayım?
Ya ben girmek istemiyorum.
Para var.
Arkadaşlar çok değişik bir oyun.
Yok, burada da yok.
Az önce gördüğünüz gibi göz falan e, öldürmüştüm herhalde ben. Çünkü gitti, ben ona değdim. De valla.
Ben ben çekmecelere bakmaya devam ediyorum şu an.
Bana ne amına koyayım?
Aynen. Bu çekmecede benim olduğum yere gelme. Çünkü yok.
Buralarda da bir şey yok.
Ee, oh. Arkadaşlar.
Hmm.
Aa buldum.
Bana ne amına koyayım?
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar numaralı kapının anahtarını ben buldum. Keşke keşke e, benim ekranımı da siz görebilseniz.
Kiraladığımız yere daha çok var.
Öyle bir şey yapanlar var ama biz öyle bir YouTuber değiliz. Çok iyi
<laughs>
edit yapalım. Ee, öyle Enes Batur gibi olsak şu an benim ekranımı da size gösterirdim. Anahtarı,
Ben göstermem ya.
anahtarın yerini falan görürdünüz.
Aa, bismillah. Dolaba mı saklanacağız?
Seni hiç alakadar etmez.
Yok yok, ses gelmedi. O geldi.
Dolaba saklan.
Sakla.
Abi geldiler abi.
O neydi?
Seni hiç alakadar etmez.
Sesli konuş, duymamış olabilirler. Çünkü çok fena ses geldi. Çık çık.
Duydunuz mu o sesi?
Arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel.
Berkant gel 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 gel.
Aa, kapı açılmış.
Arkadaşlar ben e, Patates Bey'in takma adını kullanacağım. Berkant. Söylemişti herhalde. Gel gel.
Söyledim söyledim.
Allah. Arkadaşlar on ikiye geldik. Az önce.
Aa, bizim yerimiz.
Hmm, çok komik. Amına.
Az önce.
Aa, kiraladığımız yer ne kadar kapı.
Dümdüz gideceğiz. Kapıyı gördüm. Dümdüz gideceğiz. Aynen.
Kiraladığımız yer çok karanlık. Bunu şikayet etmemiz lazım buraya.
Dümdüz git.
Hmm, çok komik. Amına.
Aynen.
Çok kötü evleri var bunların. Ee,
Demek ki burada anahtar var. Arkadaşlar burada çakmak var. Herhalde
buldum.
Berkant buldu aynen. on beş mi?
on beş.
Aynen on beş. Aynen on beş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalk.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya
Karanlık. Tamam, sıkıntı yok.
on altıya geldik. Burası boş. Ara.
Bu arada biz neden on üçüncü numarada öldük biliyor musun? Bana baksana bir. Baksana bana. Ha, ha. Neden biz on üçüncü numarada öldük biliyor musun? Çünkü on üç en uğursuz sayı.
Hi. Olabilir cidden. Neyse biz devam edelim. on sekizdeyiz şu an. Bismillah.
Açtım şeyi.
Ses duydunuz mu?
Çakma açtım. Gel gel, çakma açtım. Sıkıntı yok. Aa, fıstığı. Arkamızda.
Senin ananı arvadını sikeyim ben.
Kaç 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 arkamızda.
Aa, bir şey yakıldı arkadaşlar.
Bir şey yakaladı. <laughs> Arka arkamızdan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bir dakika bir dakika arkamızdan birisi gö- geldi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Ben çekmeceleri arıyorum.
Pst dedi.
Aa, burada kırık cam var.
Bana ne amına koyayım?
Hayır.
Geri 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 geri.
Abi geldiler abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya
Çık.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şu an.
yirmi birdeyiz.
Bu kadar hiç ilerlememiştik.
Ee, ben bunu videoda
Aa. Evet.
burasını gördük sadece, gerisini bilmiyoruz.
Bana ne amına koyayım?
Aa, bu ne?
Oo.
Kiralık oda bence güzel. Yatak olsa güzel yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Ee,
Allah bana dedi. Ah! Arkadaşlar canım çok fena gitti.
Bana ne amına koyayım?
hayır gitti.
Çakma süresi bitti.
Ana.
Berkant ölüyor arkadaşlar. Ölmüyormuş. Gel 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 gel. Çık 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 çık.
Kaç kaç kaç.
Ay göremiyorum hiçbir yeri.
Pis diyecek. Pis diyecek. Pis diyecek. Dolaba saklandım. Canım epey bas. Umarım ölmem. Dolaba saklandım da hiçbir şey göremiyorum.
Bana ne amına koyayım?
Çabuk şeyi bul. Yoksa gideriz. Hayır. Yapma. Çok durunca kaybediyoruz arkadaşlar. Böyle de bir durum var mı? Hayır.
Bağ dedi arkadaşlar. Aa canım gitti. Yatağın altına girdi. Arkadaşlar ölebiliriz. Haberiniz olsun.
Ölürsek
İkimizin de canı çok feci al.
asla. Pst, pst diyecek. Pst diyecek, pst diyecek. Buradayım.
Pıs pıs diyecek. Pıs pıs diyecek.
Saklandım. Sen de saklan. Pst demeden önce.
Aa burada çekmece var.
Bul artık.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar.
Ay! Evet. Şimdi hemen ikimiz de öldük.
İkimizi de kaçıncı bölümdeydik biz?
Hayır.
Ha yirmi dokuz.
Bakalım bir dakika dur. Burada gözüküyor aslında.
yirmi dokuz yirmi dokuz. Çünkü e, çünkü otuzda şey vardı.
yirmi dokuz, evet yirmi dokuz.
Arkadaşlar biz yapıp geliriz.
Ha, birinci bölümde devam edelim işte, ne olacak?
Aynen aynen.
Ya, e, hep heyecanlı.
Play again diyemedim.
Play again demedim mi? Tamam neyse hadi. Arkadaşlar biz bu karar aldık. beş like gelirse ikinci bölümü gelecek. Şu an kapatıyoruz. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Siktir git amına koyayım.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya.